Arkadaşlar merhaba. Yeni bir çalışmayla beraberiz. Bugün nüfusla ilgili bir konumuz var. Nüfusun dağılışı ile ilgili daha doğrusu bir konumuz var. Nüfusun nerede seyrek, nerede sık olduğu ve bunun nedenlerini konuşacağız. Türkiye üzerinden konuşacağız arkadaşlar bugün. Belki daha sonraki videomuzda dünyada da dağılışı inceleriz. Şimdi tahmin edeceğiniz gibi nüfus her yerde aynı olmaz. Bir ülkenin, bir alanın veya bir kıtanın her yerinde nüfusun sıklığı aynı olmayacaktır. İnsanlar bir yerde daha fazla bulunacaktır, bir yerde daha az bulunacaktır. Şimdi bunu neler etkiler? Neden insanlar bir yere daha çok yerleşir, orada daha çok yaşar, bazı yerler seyrektir? Bunun iki temel nedeni var tahmin edeceğiniz gibi. Beşeri nedenler var, bir de doğal nedenler var arkadaşlar. Beşeri nedenler insanla ilgili olan nedenlerdir. Beşeri zaten insan demektir. Ne yapıyor insanlar? Madencilik yapıyor, sanayi faaliyetleri yapıyor, ticaret yapıyor, tarım, ulaşım, turizm, finans ve bankacılık gibi faaliyetler yapıyor. Bu da insanların bu alanlara birikmesini, bu alanlara daha çok yerleşmesini sağlayabiliyor arkadaşlar. Doğal faktörler nelerdir? Bunu da tahmin edeceksinizdir. Yer şekilleri ki bu en önemlilerinden bir tanesi. İklim de çok önemlidir dağılışta. Bitki örtüsü, su kaynakları da insanların bir alanda daha fazla yerleşmesini veya daha az yerleşmesini etkilemektedir. Şimdi burada iki tane not aldım arkadaşlar. Onu sizinle paylaşayım. İlk notum şöyle diyoruz. Kıyılar çoğu yönden, yani şurada belirttiğimiz yönlerden bahsediyoruz. Çoğu yönden avantajlı olduğu için nüfus kıyılara daha fazla yığılır. Kıyılarda daha yoğundur. Yani bir kıtayı, bir ülkeyi incelediğinizde genel olarak baktığımızda olaya ayrıntısını inceleyince farklı şeyler çıkabilir ama genel olarak baktığımızda denize yakın olan yerlerde, kıyılarda nüfus her zaman daha fazladır. Tabii iç kesimlerde çok özel bir durum yoksa, eğer içerilerde, iç kısımlarda çok özel bir durum varsa tabii ki nüfus oraya yoğunlaşır ama genel olarak kıyılar her zaman avantajlıdır. Neden? Bununla ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Kıyılar deniz ulaşımı var. Kıyılarda iklim daha elverişlidir. Kıyılarda turizm faaliyetlerini daha rahat yaparsınız. Kıyılarda ulaşım daha avantajlıdır gibi. Bakın aklıma gelenleri şu anda söyledim. Bunlar kıyıların biraz önce söylediğimiz bu nottaki bilgi nedeniyle avantajlı olmasını sağlayan durumlardır arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın kıyıların bu özelliğini kaldıramıyorsunuz. Tabii kıyılarda da çok kötü bir durum varsa nüfus orada az olacaktır ama genel anlamıyla bu not doğrudur.
İkinci notumuz şöyle diyoruz arkadaşlar. Doğal faktörler ve beşeri faktörler, biraz önce bahsettiğimiz faktörler her yerde aynı değildir. Bu nedenle tabii ki nüfusun dağılışı da her yerde aynı olmayacaktır. Şimdi bu genel bilgilerden sonra arkadaşlar, Türkiye'nin yoğun nüfuslu yerlerine ve seyrek nüfuslu yerlerine gelin birlikte bakalım. Önce yoğun nüfuslu yerleri inceleyelim. Nedenlerine de değineceğiz arkadaşlar. Sadece şurası deyip bırakmayacağız. Bakın işaret yeşille taraladığım yerler, taranmış yerler Türkiye'de nüfusun daha yoğun olduğu yerlerdir. Bunlar sorularda en çok kullanılan yerler olduğu için arkadaşlar buraları aldım. Tabii ki bunun dışında başka nüfusun olduğu, fazla olduğu yerler var ama en yoğun, en fazla yerler buralar arkadaşlar. Şimdi İstanbul'dan başlayalım. Bakın İstanbul'un çevresi, hatta İzmit'i de katalım için arkadaşlar. Çatalca, Kocaeli, İzmit çevresi. Ne var burada? Sanayi var. Şanslı bir bölge burası. Ticaret var, ulaşım var, finans, bankacılık var burada. O yüzden de burada nüfusun olması tabii ki beklenmektedir arkadaşlar. Ve Türkiye'de nüfusun en yoğun olduğu yerdir arkadaşlar. Yani bu temel faaliyetler. Bunun dışında başka faktörler de var ama asıl faktörler bunlar. İş bulma amacıyla insanlar çok fazla İstanbul'a yöneliyor. İşte bu faaliyetlerin olması İstanbul'u ve çevresini avantajlı hale getiriyor arkadaşlar. Hemen güneyinde bakın Bursa ve çevresi var. Ne var Bursa'da? Tarım var, sanayi var, turizm var, ulaşım da çok iyi arkadaşlar. Ege'den Karadeniz'e ve Marmara'ya giden yollar Bursa üzerinden geçmektedir. Turizm özellikle Uludağ burada çok önemli. Camileri ve eserleri de var. Tarım ve sanayi de gelişmiştir Bursa'da arkadaşlar. Şimdi turizm deyince aklıma şu geldi. Hemen belirtmek istiyorum. Atlamayalım. İstanbul turizm bakımından da iyi bir şehirdir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Yani buradaki yoğunlukta turizmin de etkisi var bir parça ama dediğim gibi bunlar daha önemli. Şurada belirtilenler daha önemli. İzmir ve çevresi, yakın çevresi ama bakın. Yakın çevresi İzmir merkez olmak üzere. Gene Bursa ile aynı şartlar arkadaşlar. Tarım var, sanayi var, turizm var, ulaşım var. Bu yüzden İzmir'de turizm, nüfus yoğundur arkadaşlar. Antalya'ya geldik. Antalya'nın yakın çevresi. Dikkat edin. Teke ve Taşeli yarımadalarına gitmiyorum. Onların durumu farklı. Antalya çevresinde ne var? Tarım ve turizm var arkadaşlar. Evet, tarım ve turizm var. Özellikle sera çalışması, seracılık burada yoğundur. O yüzden de Antalya çevresi nüfus bakımından yoğundur arkadaşlar. Devam ediyorum doğuya doğru. Çukurova, Hatay, Antep çevresi arkadaşlar.
Antep'in özellikle batı kesimi tarım var. Hatay, Amik Ovası var burada, Çukurova ve Antep'teki ovalar önemli tarım alanları. Ticaret var, sanayi var. Özellikle tarıma bağlı sanayi burada gelişmiştir arkadaşlar. Bu çevrede tarıma bağlı sanayi iyidir. Ticaret neden gelişmiş? Mersin Limanı, İskenderun Limanı ve doğuya giden yolların buradan geçmesi ticareti geliştirmiştir arkadaşlar. Evet, Elazığ çevresi. Arkadaşlar maden ve tarım faaliyetleri burada bir parça yoğunluk meydana getirmiştir. Ama çok aşırı değil. Fakat bölgenin diğer kısımlara göre biraz daha yoğun. Elazığ çevresi özellikle maden ve tarım bakımından iyi durumda. Kuzeye çıktım. Arkadaşlar Karadeniz'in kıyı kesimleri nüfus bakımından yoğundur. Özellikle bölge içinde değerlendirdiğimizde neden? Tarım, hayvancılık, ticaret ve ulaşım. Ancak bu faaliyetler arkadaşlar burada ciddi anlamda gelişmiş değil. Hiç yoktan iyidir durumu var burada. Tarım çok iyi mi? Karadeniz'de, Doğu Karadeniz kıyılarında? Hayır. Hayvancılık? Hayır, çok gelişmemiş. Ticaret, ulaşım da çok gelişmemiş ama bölgenin ve bölümün diğer kısımlarına göre, yakın çevresine göre biraz daha avantajlı. Özellikle yer şekilleri bakımından kıyı biraz daha elverişli olduğu için, bunu da belirtelim, buraya yazmadım ama yer şekilleri bakımından kıyı elverişli olduğu için, kıyı kesimleri buralar dağlık biliyorsunuz, insanlar buraya yoğunlaşmıştır. Batıya ilerledim arkadaşlar. Bafra ve Çarşamba ovaları Karadeniz'in önemli tarım alanları arkadaşlar. Çukurova gibi Delta Ovası bu ikisi de. Tarım ve ticaret burada iyi arkadaşlar. O yüzden de nüfus burada yoğunlaşmıştır. Batıya devam ettim. Zonguldak çevresi, maden biliyorsunuz taş kömürü burada var. Maden çalışması ve sanayi arkadaşlar. Demir çelik sanayisi, Ereğli'de ve Zonguldak'taki demir çelik sanayileri buranın nüfus bakımından yoğunlaşmasını sağlamıştır arkadaşlar. İç bölgemize geldim. Ankara çevresi. Biraz da Eskişehir'e doğru yayılan bir nüfus yoğunluğu arkadaşlar. Nedir bunun nedeni? İdari şehir olması, yani başkent olması ve bir de ulaşım için önemli olması arkadaşlar. Ulaşım bakımından önemli bir yerde olması Ankara ve çevresini nüfusu yoğunlaştırmıştır. Ege'den Karadeniz'e giden yollar buradan geçmektedir. O yüzden de burası ulaşım bakımından önemli bir alandır ve nüfus yoğunlaşmıştır. Evet, bunlar Türkiye'de nüfusun fazla olduğu yerlerde arkadaşlar. Şimdi tenha olduğu yerlere bakacağız arkadaşlar. Nüfusun oldukça seyrek olduğu yerler. Gene kuzeybatıdan başlıyorum. Arkadaşlar Yıldız Dağları. Adı üzerine Yıldız Dağları dağlık olduğu için tenhadır arkadaşlar. Ulaşım kötü, dağlık, yerleşme kötü. O yüzden de Yıldız Dağları'nda nüfus tenhadır arkadaşlar. Engebe, dağlık, ulaşım kötü, yerleşme kötü.
Güneye indim. Biga ve Gelibolu Yarımadaları arkadaşlar. Türkiye'nin batısında. Yer şekilleri bakımından çok kötü değil. İklim bakımından kötü değil. Akdeniz ikliminin hakim olduğu bir yer ama buna rağmen nüfus tenha. Yer şekilleri kötü değil, iklim kötü değil. Neden tenha? Çünkü ulaşım yollarına uzak arkadaşlar. Buradan Ege'den, Akdeniz'den giden ulaşım şuradan Balıkesir ve Bursa üzerinden devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir Çanakkale'ye uğrayayım da oradan sonra yoluma devam edeyim kimse demediği için arkadaşlar burası tenhadır. Ama yakın zamanda gündeme geldi. Çanakkale'de bir köprü yapılması projesi var. Yapılıyor hatta. Bu köprü olduğunda buranın kaderi bir parça değişecektir arkadaşlar. Ama ne kadar canlanır bunu birlikte göreceğiz yakın zamanda. Akdeniz'e indim. Çok önemli 3 tane alandan bahsedeceğiz. Menteşe yöresi, Teke Yarımadası, Taşeli Yarımadası. Bu ikisi aynı zamanda platodur. Daha önceki birkaç konuda sözü geçmişti arkadaşlar. Engebeli yer üçü de. Menteşe, Teke, Taşeli. Engebelidir üçü de. Karstik arazi yaygın burada. Batı Toroslar'da karstik arazi çok yaygın. Ve bu yüzden de karstik olduğu için verimsiz. Bakın iklim bakımından sorun yok. Yer şekilleri bakımından ve özellikle karstik olma bakımından sorun var arkadaşlar. Antalya'yı görüyorsunuz, biraz önce açıklamıştık. Orası farklı, orası kalabalık nüfuslu. O yüzden bakın burada Antalya'yı birleştirmedim. Burayı ayrı yaptık arkadaşlar. Teke ve Taşeli'yi aldık. Bir de Menteşe yöresini aldık. Doğuya devam edeyim. İçeri sonra gireceğim. Hakkari çevresi. Bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Çok dağlık bir yer ve çok sert karasal bir iklimi olduğu için tenhadır arkadaşlar. Ulaşım yollarına da uzak kalıyor biraz. O da söylenebilir. Üçüncü neden olarak yazabiliriz, söyleyebiliriz ama temel iki neden bu arkadaşlar. Çıktım kuzeye. Arkadaşlar Erzurum Kars çevresi, buradaki plato alanları. Hem karasal, yani denizden uzak ve yüksek, karasal bu demektir. Hem denizden uzak ve yüksek, hem de ulaşıma uzak bir alan burası. Yani buradan özellikle Ermenistan'ın burada olması, Ermenistan doğuda olması buradaki ulaşımı azalttı biliyorsunuz. Ermenistan'a kapılarımız kapalı şu anda. Bu yüzden de burası tenha, ulaşım alanına uzak, ana ulaşım yollarına ve karasal iklim var. Batıya geçtim. Yani Doğu Karadeniz'e geldim arkadaşlar. Kıyılar kalabalıktı, biraz önce bahsetmiştik. Yer şekillerinin uygun olması, işte tarımın, ulaşımın biraz iyi olmasından dolayı burası kalabalıktı. Ama içerideki dağlık alanlar çok arkadaşlar tenha. Engebeli buralar. Engebeli, yüksek, ulaşım zor. O yüzden de buralar tenha arkadaşlar.
Batıya devam ettim. Gene şaşılacak bir durum. Sinop. Sinop ve çevresi, yakın çevresi. Bakın Çarşamba Bafra ovaları kalabalıktı. Samsun çevresi kalabalık ama Sinop çevresi değil arkadaşlar. Neden? İklim kötü mü? Karadeniz'in diğer yerleri gibi. İklim kötü değil ama bunun da kaderi Biga ve Gelibolu yarımadaları gibi arkadaşlar. Ulaşıma uzak bir yerde arkadaşlar. Ege'den Karadeniz'e giden yollar Samsun üzerinden Karadeniz'e devam ediyor. Veya İç Anadolu'dan Karadeniz'e gelen Samsun'dan Karadeniz'e devam ediyor. Yani şuradan Sinop'a çıkıp da buradan devam etmiyorlar. Karadeniz'den sahile giriş yaptıkları için, Samsun'dan sahile giriş yaptıkları için o yüzden Sinop çevresi ulaşım yollarına uzak kaldığı için arkadaşlar tenha bir yerdir. Gelelim iç kesime. Türkiye'nin en tenha yerlerinden biri arkadaşlar. İklim karakterini biliyorsanız bunun nedenini tahmin edersiniz. Kurak bir alanı. Kurak bir alan. Çok kurak. Bitki örtüsü çok zayıf. Yağış çok az. Bu yüzden de kuraklığa bağlı olarak verimsiz topraklar. Bu da bu alanı nüfus bakımından tenha yapmıştır. Kalabalık yerde söylemiştim. Burada da söylüyorum. Bunlar sorularda söz konusu edilen en tenha yerlerdir. Bunun dışında gene başka nüfusun az olduğu yerler vardır ama buralar en radikal, en farklı alanlar olduğu için buraları dile getirdik arkadaşlar. Evet, Türkiye'deki nüfusun kalabalık ve yoğun olduğu yerleri bugün bahsettik arkadaşlar. Bunu bir de dünya açısından ele alacağız ilerideki çalışmalarımızda. Dünyadaki kalabalık ve tenha yerlerde bilmeniz işinize yarayacaktır arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar diyoruz. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.